Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Memnunum.
Hoş geldiniz, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Estağfurullah. Tası yaz dile çembere düşen biziz.
He.
Busan Küresel Şehir Vakfı CEO'su Sayın Jun
Merhaba.
75 yıl önce memleketimizin dört bir yanından yürekleri cesaretle dolu gençler hiç bilmedikleri bir coğrafyaya barış ve özgürlüğün tesisine yardımcı olmak üzere yola çıktılar. Onlar yalnızca bir savaşa katılmadılar, özgürlük ve barış için canlarını ortaya koyarken iki ülke arasındaki ebedi dostluğun ve kardeşliğin temelini attılar. Kahraman askerlerimizin kurduğu Ankara Okulu Koreli çocuklara umut oldu. Gökyüzünde yol gösteren anlamına gelen ve Tugay'ımıza da verilen isim olan Şimal Yıldızı iki ülke arasındaki kardeşlik köprüsünü geleceğe taşıdı. Çok kıymetli gazilerimiz, sizler olmasaydınız biz bugün bu dostluğu, bu kardeşliği konuşamazdık. Sizler yalnızca Kore halkının değil, tüm insanlığın <clears throat> yüreğinde onurla anılacak bir miras bıraktınız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak Busan ile birlikte bu emaneti yaşatmak, bu yüce mirası gelecek nesillere aktarmak bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Busan'dan gelen dostlarımızla değerli gazilerimizi aynı çatı altında bir araya getiren bu anlamlı buluşma, bugün aramızda olamayan ancak bu sorumluluğun en güçlü şekilde sahiplenen seçilmiş belediye başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu için büyük bir kıymet taşımakta. Sayın Başkanımızın gazilerimize duyduğu derin hürmet ve şehitlerimizin aziz hatırasına taşıdığı minnet kendisinin her daim dile getirdiği duygularıdır. Seçilmiş belediye başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun gazilerimiz ve şehit yakınlarımıza gösterdiği sıcaklığın ve hürmetin en somut göstergesi İstanbul'umuzda onlar için yapılan hizmetler ve açılan yeni tesislerle her anlamlı ve güzel günde kendilerine gösterdiği özen ve hürmettir.
Sizlere İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun en içten selamlarını, gazilerimize ise en derin hürmetlerini sunuyorum. Sizlerin evlatları ve torunları olarak bizler bu fedakarlıkla bugün burada dimdik durabiliyoruz. Bugün burada geçmişin kahramanlığını anarken iki ülke arasındaki kardeşlik ve dostluk köprülerini daha da sağlamlaştırıyoruz. Önümüzdeki hafta Seul'de düzenlenecek Metropolis 40. Yıl Dönümü Kongresi'ne katılmak üzere Kore Cumhuriyeti'ne bir ziyaret gerçekleştireceğiz. Netice itibariyle Kore deyince her zaman içimiz heyecanlanıyor. Babalarımız, dedelerimiz orada mücadele ettiler. Bu da Kore aklımıza geldiğimizde mutluluk aklımıza geliyor. Biz biliyoruz ki Uzak Doğu'da kardeşlerimiz var. Türkiye ile Kore arasındaki bu ebedi kardeşlik bizlere barış, dostluk ve dayanışma yolunda daima ilham vermeye devam edecektir. Sözlerime Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle son vermek istiyorum. Yurtta sulh, cihanda sulh.
Merhaba. 먼저 한국전에 참전하여 자유와 평화를 지키기 위해 기꺼이 젊음을 바치신 참전용사 여러분께 깊은 존경과 진심 어린 감사의 말씀을 드립니다.
Öncelikle Kore Savaşı sırasında özgürlüğü ve barışı korumak için gençliklerini gönüllü olarak feda eden gazilerimize en derin saygılarımı ve içten şükranlarımı sunmak istiyorum.
75년 전 한국전쟁에서 북한 지역의 쿠누리 전투에서 보여주신 튀르키예 군의 용맹함은 전 세계 전쟁사에 길이 남아 있습니다.
Türk ordusunun Kuzey Kore'deki Kunuri Muharebesi'ndeki kahramanlığı Dünya Savaşı tarihine geçti.
부산은 한국전쟁 당시 임시 수도였고 피난민들의 마지막 희망이었던 곳입니다. 여러분의 희생 덕분에 대한민국은 폐허에서 일어나 오늘날 세계 10위권의 경제 대국으로 성장할 수 있었고, 부산은 세계적인 항만 도시와 문화 도시로서 발전하고 있습니다.
Busan, Kore Savaşı sırasında geçici başkent olarak hizmet vermiş ve mülteciler için son umut olmuştur. Sizin fedakarlığınız sayesinde Güney Kore küllerinden yeniden doğup dünyanın en büyük 10 ekonomik gücünden biri haline geldi. Ve Busan, dünya standartlarından bir liman kenti ve kültür merkezi haline geldi.
오늘 이 자리에 참석해 주신 모든 참전 용사 여러분과 가족 여러분께 부산 시민을 대표하여 다시 한번 깊은 감사와 존경의 말씀을 올립니다.
Busan halkı adına bugün bu etkinliğe katılan tüm gazilere ve ailelerine bir kez daha en derin şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
한 튀르키예 양국은 오랜 역사적 유대와 문화적, 언어적 유사성, 그리고 튀르키예의 한국전 참전을 계기로 피로 맺어진 형제 국가로서 돈독한 우호 협력 관계를 발전시켜 오고 있습니다.
Kore Cumhuriyeti ve Türkiye tarih boyunca köklü bağlara sahip olmuş, kültürel ve dil benzerliklerimizin yanı sıra Kore Savaşı'nda Türkiye'nin katılması sayesinde iki ülkenin kan kardeşi olarak güçlü bir dostluk ve işbirliği ilişkisi geliştirmiştir.
바로 오늘 이 자리에 계신 참전용사 여러분이 한튀 양국 관계 발전의 주인공이자 상징입니다. 그리고 양국 간 굳건한 우정의 초석이 되고 계십니다. 다시 한번 참전용사 여러분의 숭고한 희생과 헌신에 감사의 말씀을 드립니다. 대한민국은 결코 여러분의 희생과 헌신을 잊지 않을 것입니다.
Bugün burada bulunan saygıdeğer gazilerimiz, Kore-Türkiye ilişkilerimizin kahramanı ve simgesidir. Sizler iki halk arasındaki sarsılmaz dostluğun temeli oldunuz. Bir kez daha gazilerimizin yüce fedakarlığı için teşekkürlerimi sunuyorum. Kore Cumhuriyeti asla sizin fedakarlığınızı unutmayacaktır.
Buradan İzmir'e hareket ettik. 2000 küsür kişi. Bir ay boyunca Pusan'a vardık. Pusan'dan indik. Cepheye gideceksiniz doğru dediler. Trenin ön ışıkları yanmıyor. Karanlıkta gittik. Bizi indirdiler orada. Ondan sonra bindirdiler cemselere. Doğru cepheye gittik. Vegas cephesine gittik.
저희가 이제
Sağ tarafımızda Koreliler vardı, şeyler vardı, Amerikalılar. Orada ortaklaşa yani harbe devam ettik. 1,5-2 ay falan harp devam etti. Ondan sonra mütareke imzalandı.
Biz aynı şekilde cephede kaldık yani.
Kore Savaşı'na 22 ülkeden katılan yaklaşık 1 milyon 950 bin Birleşmiş Milletler askerinden yaklaşık 41 bin kişi hayatını kaybetmiştir. 1951 yılının Ocak ayında Busan'da şehitler adına bir mezarlık kurulmuştur. Birleşmiş Milletler Kore Anıtsal Mezarlığı, tören salonu, anılar salonu, sembolik alan, ana şehitlik alanı ve yeşil alan olmak üzere 132 bin kilometre karelik bir alandan oluşmaktadır.
Bunlar hep şey hediyesi.
Korelilerin.
Kore.
Kaçıncı gemiyle gittin? Kaçıncı devre?
Kim giderse gitsin. Bilmiyoruz. Bu sefer ben de onun yerine gönüllü gittim. Birini seviyordum.
Kore Türkiye'yi bilmezmiş. Daha adını bile duymamışlar. Fakat orada biz oraya varınca Türkiye'yi öğrendiler. Ve Türkiye'nin zaferi, yani Türk Tugay'ın zaferi altın yazıyla tarihe geçti yani.
Yaralandım da onlar için yaralan.
Yaralandın mı?
Tabii Tokyo'da hastanede kaldım. Buramdan bir de kalçamdan çarap.
Bak güzel baktılar mı size?
Baktılar, ben onlara her zaman dua ediyorum.
Biz Türk devletini daha çok seviyoruz. Onları başımızın üzerinde saklamalıyız dedi.
에코의 참전 선생님입니다. 참전용사 서울의 정원 선생님입니다. 참전용사 아내분한테 신호의 선생님입니다.